Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videomuzda C M sıfır üç sıfır dörtte milli takımlardaki oyuncuların maç ve gol sayılarını nasıl düzenleyebiliriz, nasıl öğrenebiliriz, gerçek değerlere en yakın değerleri onu göreceğiz. Öncelikle milli takımlar nasıl eklenir oyunda? Ondan kısaca bahsedeyim, belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. E, diyelim Bosna Ligi ile oynuyorsunuz ve Bosna milli takımda çalıştırmak istiyorsunuz. O zaman e, mevcut oynadığınız takımın teknik direktörüyle bunu yapamazsınız ama buradan menajer ekle deyip tabii ki yapabilirsiniz. Buraya Bosna yazdık. Şimdi listeden seç kısmına tıklayacağım. Buradan takım seçmeden listeden seçe geliyorum. Herhangi bir takım seçiyorum. Herhangi bir Bosnalı oyuncu seçiyorum. Ve buradan Bosna'yı seçtiğim zaman bakın şurada yönetimi al kısmı çıkıyor. Burada yönetimi al'a tıkladığım zaman ne oldu? Artık Bosna yönetebilirim. Bunu tek yolu bu. Peki onayla deyince ne olacak? İşte Bosna milli takımını da yönetiyoruz. Şu anda iki tane ayrı menajer seçtik. Ee, Sarajevo isimli menajerle Sarajevo takımını ve Bosna isimli menajerle Bosna milli takımını çalıştırabiliriz. Burada bakın oyuncu potansiyeli, ne der ona? Oyuncu havuzumuz var. Ve şuradan listeyi temizleyip yeni oyuncuları da milli takıma çağırabilirsiniz. Şu milli takım oyuncu olayına bir bakalım. Bu arada milli takımda oyuncu personel aramak için şurada oyuncuya girip buradan filtre bölümünden bakın burada e, Bosna seçeneği çıkıyor. İsrail seçeneği bakın artık yok. Bosnalı tüm oyuncuları buradan araştırıp milli takımımıza davet edebilirsiniz. Şuradan da diğer diğer seçeneğine tıkladığınız zaman bakın burada uyruk olarak İsrail gözüküyor. İşte oyunun tek dedim yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz e, sorunsuz ama tek e, sorun yeri burası. Maalesef bunu da düzeltemiyoruz. Artık bu burada burayı siz I S R'yi Bosna olarak göreceksiniz, artık yapabilecek bir şey yok. Şimdi Bosna milli takımda oynayan oyuncuların kaç kez milli formaya giydikleri burada yazıyor. Buradan öğrenebiliyorsunuz. Şimdi oyuncuların milli takım ve gol sayılarını öğrenmek için bu internet sitesinden bahsetmek istiyorum size. İsmi e u futbol nokta info. Burada Avrupa ülkelerinin hepsinin oynadığı milli maçları, o milli maçlardaki sonuçlar, goller gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Oyuncuların kaç milli takım, kaç defa milli takım forması giydiğini görebiliyorsunuz mesela. Çok güzel bir database sitesi. Tabii ki burada da ufak tefek hatalar, eksikler olabilir. Ancak mesela Türk milli takımı özellikle maçlarına baktığım zaman neredeyse hepsi doğru gibi gözüküyor. E, o yüzden e, gerçeğe en yakın bilgi sayfası diyebilirim belki de. Şimdi biz buradan ülke seçelim. Bosna'yı seçelim bakalım. Evet, bu arada sitenin tasarımı biraz değişmiş. En son baktığımda böyle değildi. Şimdi burada bakın fikstürler var. Bundan sonra oynayacağı maçları var. Şu anda iki bin yirmi bir işte Ağustos, on yedi Ağustos iki bin yirmi bir tarihi ve sonrasındaki oynayacağı maçları buraya yazmışlar. Altında ise geçmiş mücadeleler var. Biz şurada Football Results bölümünden bütün geçmiş maçlara bakıyoruz. Bakın e, Bosna Hersek ilk milli maçına otuz Kasım bin dokuz yüz doksan beşte çıkmış. İlk milli maç burada yazıyor. Ve buradan itibaren yaptığı bütün milli maçlar burada kayıtlı. Biz e, nereye gideceğiz? Hangi tarihe bakacağız? Tabii ki oyunumuz başladığında yirmi sekiz Haziran iki bin üç tarihindeyiz. Biz önce bir iki bin üçü bulalım. İkinci sayfaya geçelim.
Bakalım iki bin üç, evet. Eylül iki bin üç, Eylül iki bin üç, yedi Haziran. Bakın yedi Haziran iki bin üç var. Oyunumuz yirmi sekiz Haziran'da başlıyor. Demek ki şöyle düşünebiliriz. Şu yetmiş birinci milli maça kadar olan bütün bilgiler alıp oyuna aktarabiliriz. Ama ondan sonrakiler aslında daha biz o bölüme gelmedik. Yani biz oyunda Eylül veya işte Ekim veya Şubat aylarına gelmediğimiz için şuradaki bilgilerin eklenmemiş olması lazım oyuna. Ama tabii oyunda eklenmiş. Neden? Çünkü oyun iki bin dört Ocak ayındaki transferleri, o zamana kadar oynanan milli maçları falan da ne yapmış? Bilgilerini eklemiş. Ama şuraya baktığımız zaman mesela fikstüre baktığımız zaman daha Norveç, Lüksemburg, Danimarka maçları oynanmamış aslında. Ama sanki oynanmış gibi oradaki database'ler de eklenmiş. Peki şimdi ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Şu Romanya maçına bir girelim. Yani bu Romanya maçı aslında oynanan son maç bizim oyunumuza göre. Şuradan bir bakalım. Bakın buraya girdiğiniz zaman Romanya'nın o maçtaki kadrosu, ha, kart görenler, goller hepsi yazıyor. Bakın goller de şurada yazıyor zaten. Hatta diğer bilgiler, nerede oynanmış, hakem vesaire hepsi burada var. E, Bosna'nın kadrosu buymuş. Mesela biz şuna bir bakalım. Diyelim e, Kenan Hasagic o maçta beşinci kez milli takım forması giymiş. Peki bizim oyunumuzda, oyunumuzda kaç yazıyor? Şuradan hızlı aramadan bir arayalım. Bakın Kenan Hasagic Bosna milli takımında on kez forma giymiş gözüküyor. Halbuki e, o Romanya maçında beşinci kez forma giymiş. Peki Kenan Hasagic on kez ne zaman forma giymiş? Ona buradan bakabiliriz. Diğer sekmede açalım. Bakın Kenan Hasagic evet. beşinci maçı o Romanya maçı. Tamam. Ama onuncu maçına Eylül iki bin dörtte çıkmış. Peki bizim oyunumuz daha Eylül, bırakın Eylül iki bin dörde, Eylül iki bin üçe bile gelmedi. Neden o zaman beş defa değil de on defa milli forma giymiş gibi yazıyor? Yani bunun bir iki sebebi olabilir. Bir tanesi ne olabilir? O hata yapmış. Database hazırlayanlar hata yapmış olabilirler. İkincisi de e, oyunda database'ler bazı e, data, yani bilgiler, e, oyuncu bilgileri veya maç bilgileri bu tarihe kadar güncellenmiş olabilir. Güncellenince de tabii ki Kenan Hasagiç'in milli takım forma sayısı on olarak gözüküyor. Biz onu değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğiz? Tabii ki database'e gireceğiz. Data editöre gireceğiz. Buradan isterseniz oyuncu ararsınız, isterseniz kulüp arayıp oradan oyuncunun sayfasına gelebilirsiniz. Evet, bakın oyuncumuz çıktı burada. Milli forma sayısı on değil beş. Bunu düzeltiyoruz. Ne yapıyoruz daha sonra? Dosya bölümünden kaydet diyoruz. Tabii ki ne olacak? Biz bu oyunu kapatıp tekrar açtığımız zaman şu anda buranın beş olması imkan yok. Oyundan çıkıyoruz. Oyunu tamamen kapatıyoruz. Tekrar açtığımızda ne olacak? beş olacak. Bir de aklıma gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Biz bu database'deki değişiklikleri kaydettik ve kaydettikten sonra oyunun database'in olduğu bölüme giriyoruz. Oyunun kurulu olduğu bölümde. Bakın oyunun kurulu olduğu klasör burası. Data, D B bölümüne giriyorum. Ve şunu bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Burada yaptığım değişiklikleri buradan alıyorum.
Bunu bir klasör içerisine atayım. Diyeyim ki mesela bu burada biz hangi ülkenin ligini oluşturduk? İşte Bosna. Buraya bunu ben yapıştırıyorum. Bunun orijinal olanlarını daha önceden isterseniz bir yere kaydedin, elinizde bulunsun. Çünkü hata olduğu zaman, database çöktüğü zaman, bir şey olduğu zaman eskisini tekrar buradan kolayca kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Tabii ki daha önceki kayıtlarınız ne olur? Silinmiş olur. Şimdi şu ana kadar benim yaptığım database'de bir hata yok diyelim. Öyle gözüküyor. Oyunu açtık, oynadık, oynamaya başladık vesaire, maç başladı. Tamam, bunları biliyoruz. Şu ana kadar hata görünmüyor. O yüzden ben de ne yaptım? Bunu bir kaydettim buraya. Burada bir dursun. Mesela buna e, Bosnia bir ismini verelim. Database'de başka değişiklikler yaparsak oradan tekrar ikinci bir klasör oluşturup bunları tekrar ikinciye atarız. Bu şekilde ne yaparız? Database'leri klasör klasör e, versiyonlarını ayrı ayrı kaydedebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim ki herhangi bir şey oldu. Orijinal, şuradan orijinal dosyaları aldınız, buraya kopyalayıp yapıştırmak zorunda kaldınız diyelim. Veya oyunda e, da database hatası aldınız, database çöktü, çalıştıramıyorsunuz. Orijinalleri buraya e, yüklemek zorunda kaldınız diyelim. Peki orijinalleri yüklediniz. Elinizde de e, bu Bosna Ligi ile oynanmış diyelim bir kayıtlı oyun var. İşte o kayıtlı oyuna giremeyebilirsiniz. O kayıtlı oyuna girebilmeniz için o kayıtlı oyuna girebilmeniz için şuradaki bu dosyaları silmemiş olmanız ve alıp buraya yapıştırmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra, bu database'leri eski haline getirdikten sonra o zaman kayıtlı oyununuzu ne yapabilirsiniz? Oynayabilirsiniz. Buradaki database dosyasını kaybettiğiniz zaman oyunu da kaybetmek istemiyorsanız eğer, yaptığınız değişikliklerden sonra ara ara bunların yedeklerini alın. Mutlaka yedekle çalışın. Database'inizde problem olmasın. Bu videomuzda E U Football Info adresini size tanıtmaya çalıştım. Milli takımlarla ilgili bilgileri buradan alıp oyuna aktarabilirsiniz. Aslında bundan önceki iki videoyu da düşünürsek bu üç videoluk bir seriydi. Ee, öyle planlamıştım. Bu üç video ile ilgili e, yorumlarınız, düşünceleriniz veya katkılarınız varsa onları da videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.